Türk eğitim sisteminde öyle bir rol var ki gerçekten de çok özel ve bir o kadar da zorlu. Bugün aynı anda hem öğretmen hem de okul müdürü olmanın ne anlama geldiğini, yani müdür yetkili öğretmenlerin yaşadığı o inanılmaz yoğun dünyayı birlikte inceleyeceğiz.
Şöyle bir düşünün, sabah uyanıyorsunuz ve güne sadece bir öğretmen olarak değil, aynı zamanda çalıştığınız okulun tek yöneticisi, tek idarecisi olarak başlıyorsunuz. Mümkün mü sizce?
İşte bu mümkün. Peki bu rol tam olarak ne anlama geliyor? Gelin şimdi bu öğretmenlerin, müdürlerin, aslında bir nevi kahramanların dünyasına birlikte bir adım atalım. Bakın, bu bir terfi değil. Bu zaten var olan öğretmenlik görevinizin üstüne eklenen ikinci, tam zamanlı bir iş gibi. Ve bu görev genellikle ülkenin en ücra, en küçük okullarında karşımıza çıkıyor. Yani bir yandan çocuklara eğitim verirken bir anda dönüp bir kamu kurumunun o karmaşık bürokrasisini tek başınıza yönetmek zorundasınız. Arada sürekli bir geçiş halindesiniz.
Gelin şimdi bu ikili rolün ilk ve en temel parçasına,